Selamun aleyküm arkadaşlar. Hayırlı Ramazanlarınız olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Ben burada sigara böreği yapıyorum. Patates haşladıydım. Kavurdum onu. Yitmesin diye. Nenem de geliyor. Buyurun, afiyet olsun sizlere de bizlere de.
Çok kalın yaptın sanki.
Yok anneciğim, öyle. Çok kalın olur mu?
Yok da yedim da.
Neden yedin anne?
Onda yedim.
Kavurmadan mı?
Evet. Ama ne yapıyorsun ben?
Gece yemek için. Sigara böreği. Yiyecek misin? Kızartayım sana.
Yok, ondan uşaklar mı saklar?
He. Gece kızartacağım ya anne.
He?
Gel abi yancağızımı.
Gel otur orada gel.
Otursun orada da.
Yanıma gel yanıma.
Yok yok, ha oturan. Çocuğum gel otursun.
Dinledin mi Kur'an'ı?
O hem de nasıl Kur'an oldu.
Bitti mi Kur'an?
Kur'an bitti de ta uşak havle ufak ya. Şimdi beydi yani.
He. Şimdi büyüdü diye büyükleri de var orada anne.
Ya. Ama aynı uşak yine beydi. Öyle geliyor ben bilmem.
Büyümedi. <laughs> Ne çabuk büyüyle bu.
Öyle mi?
Gel otur orada gel.
Abi oturacağım yok.
Sigara böreğini yapıyorum.
İyi tamam, yapacak bir şey yok.
Nasıl yaparım? Patatesin kavurmasını hepiniz bilirsiniz. Dibine yağ, salçalan kavuruyorsun. Patatesi de ona ilave ediyorsun. Karıştırıyorsun. Ama ben maalesef biber koyamayırım. Ben biber koydum şey salatasını da.
Çok kalın.
Yok. Olsun kalın. Annesi bu şey yufkası değil. Bu kuru yufka. Yaş yufkadan ince oluyor.
Anladım.
Yufkayı kalın. Anladın?
Onu ver bana. Ben saracağım onu.
Hangisini?
Onu.
Biraz dolu dolu olsun yavrucuğum.
Tamam ver.
Niye habire gelemiyor musun?
Hadi sen ona yemek mi yaparsın? Yemek mi yaparsın?
Gelemem.
He?
Yemek mi yapacaksın ona?
Gece kızartacağım da anne.
Geceye mi saklarsın? Bilmem.
Sen yiyecek misin?
Ya?
Sen yiyecek misin?
İyi de. Demin yedim daha kudurdum da uşak. Allah razı olsun.
Oğlum da dolu dolu olsun.
Tamam bir tane de bana ver ben saracağım.
Ellerini yıkadın mı?
Yıkanmış benim ellerim.
Yoğun başını yıkadı gene oradan mutfakta, banyoda.
Mutfakta.
Banyoda. Yaşlı kusura bakma oğlum.
Anne.
Ha.
Yemek yedin mi?
Ehe.
Ne yedin anne?
Ne versen bana yedim annem ki olursa.
Hı, aferin sana.
Allah razı olsun.
Genç kız oluyorsun. Görünmek istemiyor musun?
Hiç ruh halim yerinde değil. Açım. Ver bana az. Bir tane sarıp gideceğim.
Bir daha sen yine kaynatmam koydun abi.
Seni yedirdim ya. Sen zaten akşam sabah çay.
Çay değil.
Su, şerbet.
Su.
Yemeklerde öyle gönlüne şey yaparsın.
Al. Bak şimdi sana ben öğreteyim bu işi.
Öğret bana oğlum, öğret.
Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Tamam.
Bismillahirrahmanirrahim. Yapma tatlı ya. Buraya böyle vay vay.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehed, Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ehed. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehed, Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ehed.
Oldu mu?
Kalın oluyor ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Niye?
Kul huvallahu ehed, Allahu samed.
Ben konuşuyorum. He?
Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ehed. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Hmm.
Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin.
Olmadı.
Ya.
İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn.
Yufkayı beğenmedim. Kalitesiz.
İhdinâ sıratal müstakîm.
Taze yufka dedim sana, taze.
Ay! Hadi gel buraya.
Yaş yufka. Yaş yufka dedim sana.
Ay hadi gel buraya.
E ne yapar sana seviyor seviyor. Sen de neredin?
Kabile sevmek olur mu? Çekip ablam koparıyor. Her şeyi biliyor. Koparıyor yüzümü.
Konuşmada konuşuyorlar.
Nazlanıyor görüyorsun ha burayı.
Bak abla bak. Bu diyor elini bozar ya bunu ya. Habire atılır mı?
E yanacı ne yapabilecek etti da?
Nasıl ne diyeyim ben?
Nasıl edi? Dur bakayım.
Bak şimdi. Bak.
Allah'ım sana.
Daha dokunmadım.
Dur şimdi bak. Anne saat daha dokunmadan başlaysın.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aha.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah.
Bağırtma <laughs> bırak şunu ya.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakîm.
Akşam sabah Kur'an dinliyor.
Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Hayril mağdubi aleyhim
Yok yok telefon.
Hayır mazlum diyelim.
velezzâllin.
Hayır, hayır mazlum.
Amin. Amin.
Şimdi bu ben bunda bir şey sezdim.
Hayır mazlumu nedir anne? Gayrı mazubi.
Har, har, har.
Hayır mazubi diye.
Ne? De bakalım.
Anne tamam tartışmayın bu iş.
Oku bakayım elemi oku bakayım.
Burası şey değil. Kur'an yarışması değil. Okuyor o kadar.
Allah.
Okusun.
Olsun okuma okuyu da. Hayır.
Kıbleye de yanlış kılar ona bakarsan.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allah
Elif
Bu eve
da.
Lam Mim.
geldin geleli. Az bir dakika. Az bir dur.
Zalikel kitabu la raybe fihi hudel muttaqin.
Geldin geleli bir kere doğru kıblede namaz kılmadın.
Ben mi?
Sen kılmadın.
Kılmadım mı? Nasıl?
Biz o bura kıble diyoruz. O dönüyor tarafa.
50 kere kıbleyi sana öğrettim. Sen yine kendi bildiğini okuyorsun.
Allah kabul etsin inşallah.
Ama etmiyor Allah kabul onu.
Eder eder.
Ama doğrusunu söylerim ben ona.
Allah beni, Allah kabul etsin.
Onu kabul eder Allah. Öyle bir şey yok.
Bir hadi bilmediyse
Sen yeter ki dön, dön Allah'ın şeysine.
hayır öyle bir şey yok.
Ya oğlum.
Bilmeden yaparsa Allah kabul eder. Ama 50 kere uyardım ben onu. Bile bile yine tersine kılay namaz. Bilerek. Bak kıble burası bak.
Ben sana dedim sana yaş yufkan dedim. Sen aldın bunu oğlum.
Ses geliyor ya. Kim burada? Ya etme Allah'ını seversen. Acıyım çok zaten bitiririm nerede uşağım.
Kaç yaşındasın?
Niye bitirirsin ayakta hani?
Ben habire bak bak bak.
<laughs>
Ah!
Ali öldürsün Allah sana yapmadı bak.
Bak hoca okuyor gene anne.
He?
Gene hoca okuyor.
Nerede okuyor? Camide mi?
<laughs> Televizyonda.
Onu daha okuyor.
İyi.
Yani. Bizim devamlı okuyalım.
Okuyalım.
İlahilerimiz bol olur. Kur'anlarımız burada bol olur. Okuyuruk.
Bismillahirrahmanirrahim.
Oku bakalım.
Elhamdülillahi Rabbil alemin.
He.
Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin.
İyi.
İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim velezzâllîn. Amin ya Rabbi. Bismillahirrahmanirrahim. Elif lam mim.
Mim zalike
Zalikel kitabu la reybe fihi hudel lil muttaqin. Ellezine yu'minune bil gaybi ve yuqimune salate ve mimma razaknahum yunfikun.
ellezine yu'minune.
Vellezine yu'minune bima unzile ileyke ve ma unzile min kablik ve bil ahireti yuqinun. Ulaike ala huden min rabbihim ve ulaike humul muflihun. Sadakallahu lazim. Bismillahirrahmanirrahim. Elif lam mim. Zalikel kitabu la reybe fihi huden lil muttaqin.
Ha şimdi okudun ya onu.
Okudun mu bu Elif lam?
<laughs> Kaçta mı okuyacaksın?
Okudun mu?
He?
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim velezzâllîn. Amin. Okuduğum Kur'an Allah'ım.
Amin.
Babamın, anamın, tüm el mükemmel ruhlarını hediye Mevlam bahseder.
Ereytellezi oku bakayım anne.
Bismillahirrahmanirrahim. Eleytellezi yükezzibu biddini ve zâkellezi yedû ve lâ yüzü miskin ve veylün lil musallin selam sâne ve emniyâlel mâ'ûn.
Ezakelleze yedun yedun.
O Şerif demin okudu ya ufak bir şey ufak tamam.
He.
Şimdi buyuklu muyuklu.
Anne onlar başkaları okuyor. Onlar Kur'an yarışması. O uşak o uşak büyümedi.
Yani büyüdü ya, uşak büyüdü yani ha.
O başkası okuyor. Ne çabuk büyüyor uşak anne. Başkaları yarışma oluyor. Yarışma. Biri gidiyor biri geliyor. Kur'an yarışması.
Vallahi sana şey Allah kabul etsin uşakları. Allah razı olsun.
Onlar yaparlar Kur'an yarışması da hafızlar.
366 yaprak Kur'an'ı ezbere okurduk Mushaf'ı. Ama şimdi kafam gitti.
Unuttun mu şimdi?
Unuttum da işte.
Bildiklerin yeter sana.
Değil mi?
Allah'ım sağ Kur'an namazını da kılıyorum.
Bilmeyen de var.
Allah kabul etsin inşallah. Çok okuduğum Kur'an'ı babama, anama, çocuklarım Allah bana bağışlasın.
Kılarık ya.
Kocacığıma, tüm ölmüşlerimize rahmet eyle ya Rabbi. Ya Rabbi. Kaynatama, kaynanama, hepsine rahmet eyle Allah'a.
Bütün ölmüşlerimizin, bütün herkesin ölüleri var.
Tüm ölmüşlerin ruhlarına hediye eyleyeceğim. Tüm ölmüşlerin.
Allah rahmetlerini bol eylesin.
Amin, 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 amin.
Bu mübarek aylarda, bu mübarek.
Hiç sorma aşağıda okunacak.
Onlar hep rahmet bekliyorlar.
Allah'ım sağ uğraş.
Değil mi annecik?
Evet tabii ya.
Ben olmadım mı canı sık.
Alma mı alırsın abi?
Neyi? Yufkayı mı?
Ya, he.
Yaş yufka dedim buna. Al, aklı kesme diye mecbur bundan yaparım. Sigara böreği de patates kavurdum ya. Bundan gece yerle kızartırım, çay yaparım.
Olsun olsun annem, sağ olsun. Çağrı,
Değişik bir şey arayılır.
Çağrı doktora bir gittim.
Yarın getireceğim bunu dişçiye.
Dişim ağrıyor. Allah'ım sana iş.
Bugün de oruç tuttu.
Bunu tuttu mu? He. Allah kabul etsin, Allah kabul etsin.
Tutmasaydı getirecektim bunu.
Melike'nin uşakları nasıl acaba?
Onlar da hasta çok. Melike de bugün doktora dedim. Aramadım onu ki ne oldu diye, ne dedi diye. O da öksürüyor ya.
Melike mi?
Astımı var onun ya.
Melike oturuyor mu? Oo, astım mı var onda da? Benim hastalığımdan da kız.
Bende de var, uşaklarda da var. Hep astım.
Dünyada olsaydı bin tane yapın, ölüp de gidersin kapanır kapın.
Bunlar hep yapışmış ya.
Verir defteri işte hesabın, ah aldanma dünyaya sonra ölüm var.
Anne, bak ha burada söylüyorsun ya, herkesin sana selamları var.
Ha buradan mı?
Nenecik diye ne güzel diye Kur'an okuyor. Bana da dua etsinler diye.
Eser mi, eser mi Ayşe? Anlatıyor mı?
Abi herkes öyle yazar. Herkese dua et anne.
Eser mi Ayşe? Elimde dön her kulun borcu, pazar ertesi ölmüşem yolcu.
Herkes seni istiyor. Pazar ötesi.
Kara topraklara kaldırdım köçü, ağlamayın yavrularım kader böyle.
He?
Çocuklarım ben ana baba tanımadım. Eşim de evde oldu 5-6 ay eleli. Allah size uzun ömürler versin. <coughs> Bu bacım maskede şehit olur, zımır zımır o tren kazasını. Allah size boğaçmasın.
Zumur zumur oldu.
He.
Zumur zumur oldu.
Sıra geldi mi?
Yok.
Tamam. Senin hatan, benim değil.
Yapacak bir şey yok. Daha anne.
Ne ya?
Değil, neneni çok seviyor musun diye.
Kim diyor?
Tatlı ben sana bunu alma dedim. Bak bunlar yapışıyorlar oğlum. Yaş yufka dedim sana.
Ya şu yufkayı nereden alacağım?
Var o şeyde de var. Pastanede de satayım.
Aha. Sen biraz daha ilahi dinle burada, sonra alırsın.
İlahi de güzel. Dinleyelim değil mi Mürsel? Bundan anneme kızartacağım, yiyecek.
Düştün dünya talaşına.
Az bir dakika, az bir dakika, az bir dakika.
Ha burada duyamıyor, ha burada duyamıyor.
Seni duymuyor bunlar. Bak bu kamera anneme çevrildi. Seni görmüyorlar burada. Sıra geleyim mi sana? Takipçilerinle konuşma, sohbet etme sırası.
Yok, anacığım da dinleyirler. Takipçilerimler. Annemi çok istiyorlar.
Tamam gel buraya.
Allah razı olsun.
Görsünler seni gel.
Anacığımı çok istiyorlar.
Heh. Geç oraya sen.
Abi yancağızıma gel Mürsel.
Geldi Süper Mario.
<laughs>
Ağzı susmaz.
Gel.
Çenesi durmaz. Akşama kadar babasının zumur zumur oluşunu anlatır.
Ha öyle mi otur? Ah benim bacım cumhurlarımın yattığı yerlere.
Heh. Tövbe tövbe.
Belki de bak eğer yalan abdestliyim bak. Ha bu kadar bir uşadım kapı çalındı. Bu kadar köyde duruyor.
Heh.
Ayşe'nin benim rahmetli Ayşe'nin yanında. Kapı çalındı. Rüyadır. Açtım kapıyı.
Gel abi yanıma gel.
Gittim açtım evin kapısını.
Otur bakayım.
Açtım. Ondan sonra bir herif bakar geliyor.
Tamam otur aşağı.
Etti bana abi. Yavrum. Selamun aleyküm. Dedi bana, etti bana.
Anne otur aşağı.
Bu dedim sen kimsin, ben tanımadım seni dedim. Ben senin babacığım da dedi. Ha böyle bak. Ah, sarıldım etti beni, sarıldı etti beni, sarıldı etti beni. Rahmet.
Baban mı?
Baba bak ne durdu ama. Abla yüz ondan aşağı, ondan aşağı bir herif.
Ama zumur zumur oldu.
Ha bak rüyada ha.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Ha onu sonra
Hatta bunu açık koy oradan dur.
ta onu sonra hiç görmedim rüyada. Hep hiç anlattım rüya sen rahmet olsun
Anlatmayacaksın işte. Anlattım ya, göremiyorsun onu.
Ben dedemi 3 kere gördüm.
cancağızım babaannem babacığım.
Anlattım daha göremedim.
Ben hiç göremedim onu.
Ver.
Babacığım gerçekten Allah'ımın yattığı yerlere.
Babacığımı ben hiç göremedim. Hatta orada demin ağladım onu. Orada resmine baktım da ağladım gene onu.
Şimdi
Aşkımı babacığım kime alacağım anne?
Yarın hava iyi olursa bakarsın gider.
babacığım ağlarım da
Mezara mı?
Hı.
acırım da şimdi.
He?
Severim babacığımı da rahmet olsun can.
Yok, niye seveyim onu? Baba sevilir mi?
Yeter mi?
Getir getir, fazla kalmadı.
Bu da çok kötü yine rahmet olsun cancağızım. Çok büyük şey.
O benim canımın yüreğimdir, benim ciğerimidir. O benim kibar ellimidir.
Hadi canım.
Sizler nasılsınız can arkadaşlarım? Nasıl, iyi misiniz? Beni görecek olsa böyle işte gene geldim, anamı yadırdım. Yemekleri yaptık. Yarına da güveç yapacağız hep birlikte.
Güveç çok istediniz. Canlı yayınlarda da söylediniz.
Allah niyetlerimizi kabul etsin. Hayırlı Ramazanlar yavrularım. Allah'ım hepinizden razı olsun yavrularım. Bu bacıma dua etsin, eşime dua etsin. Hep öyle gittiler yavrucuklarım.
Sen de onlara dua et anne.
Ben de sizin ellerde rahmet olsun yavrum. Allah uzun ömürler versin hepinize yavrular.
Hastalarımız da var işlerinden ha çok.
He.
İşlerimizde hastalarda var. Hastalarda dua et.
Allah hastalarımıza acil şifalar versin yavrucuklarım. Kurban olayım size o.
Ah.
Geleyim de durayım sizden yavrularım. Kurban olayım sana Ayşe.
Bu herkesten duracak.
O Ayşe'cim inşallah.
Senin durmaya evin yok mu?
Yok yok benim. Ha buradaki ev benim. Allah razı olsun.
Hangi?
Abi ev kimin evi?
Ne bileyim. Buralar herkes emanet ev anne.
Acaba bu ev sana değil mi?
Benim.
Tamam.
Ama emanet o.
Evet tabii. Allah Allah güle güle otur evlerinizde.
Benim bırakı giden nurlarda yaz.
Allah kuzucuklarımı bağışlasın yavrum. Annen şen olsun. Evi size Allah yavrularımı bağışlasın sana.
Bir akşam gidelim kaynanama.
Ya?
Kaynanama gidelim bu akşam.
Ne zaman?
Bu akşam.
Ne yapacağım kaynanda?
Otururuz.
Yok yok ben gidiyorum.
Sen sakın ha evden dışarı çıkma. Oraya gitme, buraya gitme.
Ben gidiyorum, gidiyorum.
Kaldın evde.
Gidiyorum.
Hava sıcakladı mı? Tarlaya götürürüm seni.
Tamam.
İster misin oraya?
Geriye mi?
He.
Sana kurban olayım Ayşe.
İstersin değil mi?
Dereye karşısına yaptılar düğün salonu tamam.
He.
Neyse kurban olayım Ayşe.
Gelin buyurun yiyelim arkadaşlar. Yıldızım gel. Reyhan'ım, Yıldız'ım, Arifeciğim, Nurancığım, Şerifeciğim. Ya ne sayamadıklarım Keziban'ım. Burada benim bir arkadaşım var ki onun adı da Keziban. İnan 35 senelik evliyim. 35 sene biz birbirimize la hevlamız yoktur. Ona ben Kebizan derdim. Kebizan. Çocuklar da aynı.
Ayşe sen evleneli kaç sene oldu?
35 sene oldu.
Oldu mu o kadar? Tamam.
Uşak verdim bize aynı.
Allah niyetini kabul et. Evet. Ya 21 yaşında ya 22 yaşında.
Ne 21'i? 21'i kim ölmüş? Olmuş. 21 yaşında nerede gitti?
Allah Allah niyetini kabul etsin uşağım. Allah kabul niyetini kabul etsin. Allah razı olsun. Bir gün çamaşır yıkadım hiç aklımdan çıkmaz.
Sana çamaşır yıkadım diye uşağı
Ben pazara gittiydim. O zaman uşağım pazara gittim geldim. Karı tuttu beni. Dedi ki hakkı diyor istiyorum beni torunuma dedi. Ama elde karıcık tamam.
Ha. Sen ufaktan beri istiyorlar.
Kim oluyor Ayşe? Kim oluyor Ayşe bu?
Ne bileyim ben ne tanıyacağım bunu. Öyle bin kişi gitti geldiler.
Elde gitti evet.
Evet bu da kalsın o yeter. Bu yaş yufka dedim bunu al oğlum dedim. Bunlar kalın oluyor ama neyse. Gitmesin. Şimdi sohbet edelim sizlerle. Bunları da akşama kızartırım. Balık da var orada kızartırım.
Ellerimi de bir yıkayayım anne.
Sular zahmet edeyim sana su.
Kim?
Sular zahmet edeyim sana.
Ben şunu otur ben yıkayayım ellerimi he. Sorular mı?
Ne?
Anne yoruluyorsun da etmeyelim.
Evet.
Dünyanın bir ucuna gidiyor ama ben cezimi bir yıkayayım da arkadaşlar.
Dünyada olsaydı bin tane yakın, ölüp de gidersin kapanır kapın. Elinde defteri işte hesabın, aldanma dünyaya sonra her var. Ölüm dediğin her kulun borcu, pazar ötesi olmuşum yolcu.
Pazartesi.
Kara topraklara kaldırdım külçe, ağlamayın yavrularım da gözü.
Anne hurma vereyim sana da ye. Akşama kadar biz daha böyle Kur'an dinliyoruz, dua okuyoruz. Yani bir normal konuşmamız yok.
Allah razı olsun, Allah razı olsun.
Hani hurma vereyim sana da ye.
Yok anne.
Akşam yedin ya sevdin ondan.
Az bir şey yedim yok bunun için.
Doydun mu? Ha bunu yemek vere var orada, balık satacağım sana şimdi, mezgit balığı.
Benim hiçbir şey, benim bir şey yemem.
Ya sen de nasıl, sen niye yiyemeyeceksin?
Şimdi ha oruçlusun sen, ben yedim orada dedim.
Biz oruçluyuz yeriz. Bizim orada dolu ha yemek.
Ha, siz dolun yiyin şu an. Ah, güzel olayım oruçluca ben o uşaklarımı.
Yemeğim bugün var.
Acı kıyarım sana kıyarım bak her taraf kaptırır.
Pazartesi. Doymayalım anne.
Oğulları maşallah ne dersen ambulans gidiyor. Allah Allah Allah.
Allah olmayanlara da versin.
Ha.
Çok şükür.
Tamam.
Çalışırsan olur her şeyin yersin.
Çalışırsın yazı kışı. Nasıl diyor?
Bak şimdi bunda yeni mi besteledim?
Unuttum ben.
<laughs> Yani.
Çalışırsın yazı kışı. Gidecek olduğun yeri düşün ama unuttum ya. Çok güzel.
O neydi onu söylemedim.
Kur'an dedi. Çok güzel unuttum ben.
Kur'an mıydı ilahi miydi?
İlahi evet elim Kur'an ilahi.
Ama onu söylemedin. Çalışırsan yazı kışı.
Evet.
Başka?
Gidecek olduğun yeri düşün.
Gidecek yer olduğunu düşün.
Düştün dünya talaşına.
Düştü dünya talaşını.
Neler gelecek başına.
Neler gelecek?
Ezrail bakmaz yaşına. Allah yardımcın olsun. Nasıl yok?
Amin. Burada yaparsan tabi Ezrail iyisini de kötüsünü alayım.
Bilmem. Allah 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 Allah. Allah Allah Allah.
Ama babacığım babacığım.
Babacığım babacığım babacığım.
Anacığım da bir kere de anacığım anacığım.
Ana, Elif'in anamın yanına koyun beni.
Niye?
Karanlıkların yanına koymuş. Hiç sevmedi. Benim malımda yatıyorlar o da. Beni buraya Elif'in buraya koyma beni. Ben anamın yanına koy. Ha, kocamın yanında değil ama kocamın yanında hep para para.
Anne kocanın yanında boş duruyor orası. Git onun yanında otur onu da aşağıya.
Nerede, nereye?
Sohbet edersin babamla. Şimdi bir elin tabii ki belli değil. Bakarsın güzeldir. Farklı bir şey olmaz.
Hayır söyle. Gene elim söyle.
Şimdi bir çıkacak köye bir gidecek mazaraya. Oluyor mu öyle?
Bu, benim anam öldü mazara mıydı?
Babamın eldiği yer mazara anta. Darıca.
Benim anam köydeydi değil mi caminin?
Sen Osman Baba'da, sen oraya.
Evet. Cami değil, caminin yanında.
Sen gene babamın yanına git.
Anacığım, bak bir şey diyeyim sana.
Yalnız kalmasın.
Dedeciğim burada. Anneannem burada. Teyzelerim burada. Dayılarım burada. Ondan sonra ne diyeyim sana? Anacığım burada. Tüm benim anamın tarafı burada.
Babamın yanında da var insan var. Anası orada, babası orada, kardeşleri orada, gelini orada. Var orada. Orada da bir köç oldu. Ey git Allah yardım eylesin. Bugün de bir komşum, komşum değil de kayınvalidemin, bugün de çok üzüldüm.
Allah rahmetine bol.
Kayınvalidemin eltisinin gelini. Hani bir ufacık kız geldi daha buraya, getirdim buraya da bir tane.
Öyleyim sana unuttum.
Onun annesi, onun hastanede bel fıtığı ameliyat oldu sigortada. Doktor aort damarını kesti. 2 gün yaşadı. Belki de haberlere çıkabilir, televizyonlara, bir şeylere proje.
Öldü mü kız? Oo, gel.
Bugün cenazesi vardı.
Esek mi diyorsun bana?
Hı hı.
Ay.
Şeyde yok ne köyüydü orası Doğa.
Ay, Allah Allah.
Neydi orası? Hangi köydü orası ya? Akpınar mıydı? Yok, Akpınar değildi. Neyse aklıma gelmedi işte.
Bugün öldü öyle mi?
Bugün dün öldü, dün öldü, bugün gömdüler. 40 yaşında.
Daha gencecik.
İki tane çocuğu var, uşak, şey, küçük. Kendisi de öğretmendir.
Allah'ını seversen.
Çocuk öğretmeni, küçük küçük bebeklerin öğretmenidir. Ne güzel günlerde öldü işte. O da bir Allah vesiledir herhalde.
Allah sevdi öldüm işte.
Hiç sorma, bu mübarek şeydi aylarda.
Ramazan'da hiç sorma. İki tane çocuğu var.
Belfide ameliyat olmaya gitti. Orada aort damarını kesmiş doktor, öldü.
Bir düğünde.
3 gün yaşadı. O da yoğun bakımda.
Allah Allah. Allah rahmetini bol eylesin. Ben belimden de edemem. Onu diye.
Şimdi doktorlara gitmeye de artık korkarız.
Tabii.
Vallahi. Ne olur işte dünyadan işte böyle.
Evet.
Ne yapsan yap, iyilik yap. Mesela ananı bak, babanı bak. Bunlar bakar.
Bakarım. Bakarsın bir, o bakarsın.
Nasıl bakarım seni?
Bakarsın da.
Güzel bakarım mı? He? E bakacağım ki cennet alacaksın beni de anne.
Allah rahmetini bol eylesin inşallah.
Cennette de bana bir yer ayıracaksın.
Allah benim cennete, Allah uzun ömürler versin. Hepsini de ben ölürsem cennete giderim, hepsini yanıma alırsın.
Alacaksın mı?
Allah verse alırım.
Tamam.
Duam selam, Allah'ım selam.
Ah annem ah. İnşallah kazanır buralarda.
Bu dünyadan bir şey anlamadım. Bari o dünyada göreyim.
Sen anla, ben anladım. Arkadaşlar ben neler çektim arkadaşlar. Çupla. Ha böyle ince bir tiril tiril kazacı öyle. Altı gecede ben tarlaya. Gece, gündüz.
Anne hap kaşların ne kadar güzel senin.
E sen mi?
He.
Arkadaşlar sana kurban olayım.
Saçlarında kına süreyim mi?
He?
Kına.
Kaşlarıma mı?
Saçlarıma.
Kına. Etekten mi?
He.
<laughs> Nerede kına?
Niye? Kınada kınayı yoğuruyorsun, avru yoğuracağım, saçına süreceğim.
Ya uğraşamam onunla.
Sen diye ben uğraşacağım.
Yok yok boş ver.
Niye?
Ona hep yer ortalığı orada.
Yayılmaz ortalığa. Bile bone gibi geçiririm kafanı. O hemen tutar zaten.
Bakalım aklım gitsin başıma da sonra bakalım.
Niye aklına ne oldu? Gitti mi?
Ay ne bu yakışmadı iyi alam yok.
Ha bu ara iyi alın yok derken uykum var. İlaç yedin de ondan oldu. Gayet iyisin.
Abi ilaçtan mı aldım ya?
Tabii canım. Sen o ilacı yememiş dolanıyorsun. Bu akşam dolandın mı? Uyudun mu bu akşam?
Gece mi?
He.
Gece gece hiç kalktım bilmiyorum aklımda da.
Kalkmadım.
Kalkmadım da.
Ben sabaha kadar ayaktaydım.
Ben mi?
Ben.
Niye mi?
Mutfağı topladık. Çağrı'nın dişi ağrıdı. Uşakla yemek yiyecek. Yatmadılar. Onları yedirdim. Çamaşır makineye attım. Uğraşıyorum, asayırım.
Gece gece sabah.
Sana şaka yaparız şaka. Bakay duruyor bunu. Çirkin da bu ya. He?
Sen çirkin ev güzel.
Ben zaten ne aray bende güzellik.
He.
Bizde güzellik bitti.
Sana kurban olayım sana ol. 55 yaşından girdin mi?
Ne çabuk oldum 55 anne.
Oldun mu kadar? Allah uzun ömürler ver.
60'a girdim 60'a.
Uy.
Hı hı.
55'e geçti değil mi?
Tamam. 58'den gün aldım.
Gerçekten mi sen?
<laughs> 55 yaptın dedi de 58'i niye gülüyorsun?
Sen dedim ben 54 yaşında, 53 yaşında.
54'e girdim dedim sana, 55'e girdim demedim. Canım benim, 58 yaşındayım. Hı.
58, 60 yaşında.
Aramızda çok yok.
60 sene oldu mu sen ben evleneyim?
54'e girdim anne, 54. İyi, şimdilik sohbetimiz güzeldi. Şimdi videomuzu kapatalım. Yarına güveç yapmakla <laughs> meşgul oluruz oğluşumla. Şimdilik hoşça kalın. Hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazanlarınız olsun. Görüşürüz.